Herkese merhaba arkadaşlar. Ağrı'dan şu an yola çıktık. Galatasaray Trabzon maçını izlemeye gidiyoruz. Hepinizi seviyoruz. Bizi izlemeyi unutmayın. Şu an Ağrı'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Erzurum bitti arkadaşlar. Şu an Bayburt, Gümüşhane, Trabzon yol ayrımındayız. Yaklaşık bir 250-300 kilometre yolumuz kaldı. Burayı da bitirdiğimizde Trabzon'a ulaşmış olacağız.
Evet arkadaşlar, artık Zigana Tüneli'ne ulaşmış bulunmaktayız. Bu tünel Trabzon ile Gümüşhane'yi birbirine bağlıyor. Yaklaşık 14.500 metre uzunluğunda. Gerçekten çok eşsiz bir tünel.
Trabzon'dan günaydın arkadaşlar. Bugün Sümela Manastırı'nı gezmeye geldik öncelik olarak. Manastıra girişi servislerle yapmışlar arkadaşlar. Kişi başı ücreti 70 TL gidiş dönüş. Özel aracımızla manastıra çıkamıyormuşuz. Manastır ücretinin de 100 TL olduğunu söylediler. Gelecek olanlara şimdiden duyurulur.
Artık yola çıkmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bu yolun sonunda manastıra ulaşmış olacağız. Çok heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar, servislerle Sümela Manastırı'na çıktık. Şu an 350 metre bir yol gösteriyor, yürüyüş yolu. Şimdi Sümela Manastırı'na doğru yürümeye başlayacağız. Kendinize iyi bakın.
Babaya bakacağız.
Doğa harikası bir yürüyüş yolundan Sümela Manastırı'na doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Sağımız solumuz tamamen orman, ağaç.
Bu zorlu yolları İpek tabii ki de babasının omzunda gidiyor. Ah, çok yorulduk. Evet arkadaşlar, sonunda manastır görüldü. Gerçekten 350 metre diyor ama biz bayağı yorulduk. Sanırım hamlamışız belki de ondan. Bakalım şimdi neler var göreceğiz hep birlikte.
Manastırın bitmek bilmeyen merdivenleri arkadaşlar. El salla. Ve eşsiz manzarası.
Manastırdan içeri girdik arkadaşlar şu anda.
Aman yavaş. Minnoş da gelmiş bak.
Vallahi helal olsun. Nasıl çıktınız buralara?
Vallahi çıktık ama gerçekten güzel oldu.
Şu anda manastırın içindeyiz. Beraber gezmeye çalışacağız. Çok bir bilgim yok size anlatabileceğim. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Öğrenci odalarından başlıyoruz arkadaşlar. Hangimiz lisesini, üniversitesini şöyle bir manzarada okumak istemezdik? Böyle sınıflarımız oldu da biz mi okumadık? Evet arkadaşlar, burası manastırın mutfağı. İçine girdiğimizde şu şekilde gözüküyor. Şurası da fırın. Bunlar da benim başımın belaları. Orada takılıyorlar manastırın içinde. Şurası hamamıymış arkadaşlar. Şu şekilde sanırım şurada yıkanıyorlardı. Burada böyle bir yer var. Burası da eski sauna. Sanırım manastırın en anlamlı duvarı arkadaşlar.
Çatışmaya dönüşüyor olay Hristiyanlar içerisinde yayılıyor. Olayı kontrol altına almak için topluyorlar ve oradaki olabileceğine karar veriyorlar.
Tur rehberi de anlatıyor duvardaki resimleri.
Onun hemen altında bir yıldız.
Biz de buradan kaçak dinliyoruz.
Başkalaşım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahip odaları.
Manastırın en eşsiz manzarası. Bu da benim en eşsiz manzaram.
Büyük kargamları bindi bu dere, sonra bindi yıkar gamları. Maçka neşeli, maçka beni düşürdün, aşka bir karı tane, sigara iki karı bambaşka iki karı. Maçkanın dereledi, bulanlık adayı, maçkanın dereledi, bulanlık adayı, gözlerimin içine sevdalı bakayı, sevdalı bakay. Gözlerimin içine sevdalı bakayı, sevdalı bakayı. Ege! Allah sağlıklı büyütsün.
Amin. Hadi yürü. Evet arkadaşlar, şu anda Trabzon Forum'a geldik. Ağrı'da gezecek bir AVM'miz olmadığı için Forum AVM'yi geziyoruz. Gerçekten büyük bir yermiş. El sallayın.
Çok eğlenceli.
AVM etkinliği. Mutlaka yapılması gerekiyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an Trabzon Atatürk Köşkü'ndeyiz. Şöyle köşkümüz. Tabii günümüzde evlenenlere şey olmuş burası. Dış çekim. Her yer gelinlik kaynıyor. Şöyle köşkümüz. Sağlam kasa. Sağlam vücutta bulunuyor.
Tarih yazmaya hazır mısınız? Biz şu an stada doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an Papara Park Stadyumundayız. Maç için birazdan içeriye gireceğiz inşallah. İpek, el salla.
Bay bay yapabilirsin.
Hala formalarımızı üstümüze giymedik. Ne olur ne olmaz diye. Dayak yemek istemiyoruz.
Evet arkadaşlar, stattayız. İçeri doğru giriyoruz.
Evet arkadaşlar, hedefimize ulaştık. Maça girdik. Stat'tayız şu anda. Başlamasını bekliyoruz. Bu heyecanı, bu atmosferi sizlere yaşatacağız inşallah.
Günaydın arkadaşlar. İkinci günün sabahındayız. Sera Gölü'nde uyandık biz bugün. Çok güzel bir hava var. Sis bulutlarından dolayı çoğu ev gözükmüyor. Her şey çok güzel valla. Arkadaşlar gezimiz bitti. Biz artık dönüş yoluna doğru çıktık. Bekle bizi Ağrı, geliyoruz. Seni özledik mi bilmiyorum ama burayı çok özleyeceğimden eminim. Fikir değiştirdik. Hamsiköy'e doğru gidiyoruz. Sütlaç yemeden dönmeyelim istedik. Oldukça fazla sis var. Yağmur yağıyor. Bakalım gittiğimiz yerde nasıl olacak sis.
Evet arkadaşlar, Hamsiköy'e gelmiş bulunmaktayız. Bu eşsiz manzara gerçekten insanın bambaşka bir yerlere götürüyor. Normalde yemek yerken video çekmeyi sevmiyoruz ama Hamsiköy sütlacını yerken
Mükemmel.
Böyle bir manzarada koymak istedik bunu.
Arkadaşlar gezimiz bitti bizim. Evimize döndük. Tekrar farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.